İzmir Bornova İlçe Jandarma Komutanlığı 3 Asayiş Timi ve Jandarma Asayiş Komando Timi ekiplerince, Bornova ilçesi Kavaklıdere mahallesinde bulunan ve önceden depo olarak kullanılan adrese gece saatlerinde Sabri Abi ismiyle kumar baskını düzenlendi. Koronavirüs tedbirleri kapsamında tam kapanma kurallarına uymayan ve baskında içeride tombala oynayan 60 kişiye sokağa çıkma kısıtlamasını ihlalden ve kumar oynamaktan dolayı toplamda 288.300 lira para cezası kesildi. Deponun içerisinde bulunan duvarlarda Aydemir Akbaş'ın rol aldığı ve Sabri Abi ismini kullandığı Kolpaçino filmine atıfta bulunulan panoların yer alması dikkat çekerken, bazı vatandaşların kendilerini çeken basın mensuplarını görmesinin ardından masaların altına saklandığı, bazılarının ise yüzlerini kapattığı görüldü.